Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere sürekli akış sistemindeki bıçak yapımını anlatacağız. Önce malzemelerimizi anlatalım. Malzeme 120 santime 15 santim, kalınlık 10 milim 1 santim bir sacımız var. 3 tane 40 santim 3 milim veya 4 milim sacdan, çok şey değil, yapılmış. Kalınlığı, yüksekliği 4 santime bükülmüş. Şu genişlik 13 santim. Bu aslında 15'e 40 kesiliyor. Büktüğümüz zaman 13 santim kalıyor. Bükülme şekli de şu yükseklik 4 santim olacak şekilde büktürüyoruz bu 3 taneyi. 2 tane de 24'lük kare demirimiz var. Bunların boyu da biz ortalama 30-35 santim yapıyoruz. 40 santim de olabilir. Çok önemli değil. 30-35 santim boyunda 24'lük dolu demir. Malzemelerimiz bunlar. Evet arkadaşlar, şimdi de bıçağın yapımını anlatacağız. Az önce malzemeleri tarif etmiştik zaten. Şimdi 120 santime 15 santim olan sacımızı aldık, koyduk. Bir tane bu 15'e 40 kestirdiğimiz sacı. Bunu önce böyle ters çeviriyoruz. Bu 24'lük demirleri şurasını 1 santim yukarı gelecek şekilde merkezleyerek buraya kaynatıyoruz. Bunu da buraya kaynatıyoruz. Bunu buraya kaynatmadan önce bunları kaynatıyoruz. Bunları önce buradan kaynattıklarını tutturduktan sonra bunu ters çeviriyoruz. İçeriden kaynak takviyesi yapıyoruz. Kaynattıktan sonra bunu merkezliyoruz buraya. Bu bunun kaynamış zaten. Burada böyle durduğunu düşünün. Bunu merkezliyoruz tamamen. 120 santim bizim bıçağımızın boyu. Bu da 40 santim. Yani 40 santim şuradan 60'a getiriyoruz. Bunun merkezi 60 olacak. Merkezimiz bu. Aldık. Orta merkeze bunu kaynattık. Bunlar zaten kaynatmışız. Bunları da buraya kaynattık. Şimdi diğer saclarımızı alıyoruz.
Diğer sacları da ortalıyoruz. Burada bizim bunlar sürekli akış sistemindeki 40'lık unun içinde hareket edeceği için burada dışarıda bize bir pay lazım. Bu da yaklaşık 1-1,5 santim arası. Bunu böyle koyuyoruz. Buradan kaynatıyoruz. Bunu da buradan kaynatıyoruz. Burada fazla bir pay var. Çünkü şuradaki mesafeyi atmış oluyoruz. Aslında bunu kısa yapabiliriz. Ama biz hepsini standart kestirdiğimiz için ona uğraşmıyoruz. Bunu kaynattıktan sonra bunu da alıyoruz. Bunu da bu tarafa kaynatıyoruz. Merkezliyoruz böyle. Kaynattıktan sonra 1,5 santim bırakıyoruz. Bu kafada kalan 5 santimi ispirelle buraya alıyoruz. Bunu da buraya alıyoruz. Bıçağımız hazır arkadaşlar. Bu kadar basit.